Boylu boyunca vurulmuş, iki gözü iki çeşme derelerin, dağlar kapkara yasından, ovalar tüm kavrulmuş. Düşman kan içinde parmaklarıyla ta Kars'a kadar Menderes Ovası'ndan.
Aç, susuz ama aşk içinde yanmış, yıkılmış damları koyup sessiz sedasız köylerinden.
İşte böyle efendiler. Aşk istediler verdim. Ateş istediler verdim. Ekmek istediler verdim.
Güldüler, yalan dediler, uğraştım. Sonunda en güzel boyalarla önümüze bir harita çıkardım.
Ben Atatürk'üm, öldüm demiştim zaten. İşte nutkumu baştan sona okudum. Öldüm ama gözüm arkada değil. Kitabım bir uzun bir güzel oldu. Hem ne iyi ettim, ne iyi ettim de efendiler. Sonunda ey Türk gençliği dedim.
Ben Mustafa Kemal'im. Vatanın bağrına düşman dayasın hançerini. Ben Mustafa Kemal'im. Bulunur kurtaracak bahtı kara madenini.
Ben Mustafa Kemal'im. Halkın benliğine sığınmış kişi. Anadolu'ya ilk adım atışım ve ulusumun yeniden dirilişi.
Ben Mustafa Kemal'im. Yaşamak tutsaklıksa eğer, ulusça kararımız kesindir. Özgürlük ölmeye değer.
İşte Samsun bir yeniden varoluşum. Ak şafaklara güneş gibi doğuşum. Ben Mustafa Kemal'im, özgürlüğe dek bitmeyecek bir koşu.
on dokuz Mayıs Kurtuluş Günü, haydi haydi yürü ileri. Vardı Samsun'a Mustafa Kemal, haydi haydi yürü ileri. Samsun'da
Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Mayıs'ın on dokuzu. Uyanın Samsunlular, uyanın. Uyumak ölüme eş. Diriltin ruhunuzu. Bir gemi var ufukta. Bu gemi umut yüklü, hız yüklü, inanç yüklü.
Şahlandı, ayaklandı halk, düşmanın oldu. Başladı büyük savaş, Sen de katıl arkadaş, durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş.
Bu umut yayıldıkça yuhlaya sıcak sıcak ağız daldıkça damarlara kan gibi gizli gizli ünleyen her yürek canlanarak ateşler püskürecek uyuyan volkan gibi.
Samsun'da başlayan savaş Samsun'da bitmez. Samsun'da
on dokuz Mayıs Kurtuluş Günü. Haydi haydi yürü ileri. Vardı Samsun'a Mustafa Kemal. Haydi haydi yürü ileri.
Düşmana yetmez. Toplarda, tüfeklerde düşmana yetmez. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş.
Samsun'dan Ankara'ya bir güneş doğdu. Şahlandı, ayaklandı, halk düşmanı boğdu.
Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Gün geldi on dokuz Mayıs.
Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerden yaş.
Kıvanç oldu. Devrimler yürü el ele. Tüm
Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çaparısı takası. Selam durdu tayfası.
Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş.
Kalkıp ayağa ardı sıra baktı dalgalar. Kalktı takalar, izin verseydi Kemal Paşa, ardından gürleyip giderlerdi Erzurum'a kadar.
Sen de katıl arkadaş, durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. on dokuz Mayıs.
Özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir. Ulusumun da aynı özelliklere sahip olmasına şart koşarım. Ben yaşayabilmek için özgür bir ulusun evladı olmalıyım. Bu sebeple ulusal bağımsızlık benim için bir hayat meselesidir.
Haydi yürü ileri, vardı Samsun'a Mustafa Kemal. Haydi
on dokuz Mayıs Kurtuluş Günü. Haydi haydi yürü ileri. Vardı Samsun'a Mustafa Kemal. Haydi haydi yürü ileri.
Anadolu'ya bir güneş doğdu. Şahlandı, Halk düşmanı boğdu. Şahlandı, ayaklandı halk, düşmanı boğdu. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş.
Başladı büyük savaş. Sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerden yaş.
Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş.
Gün geldi on dokuz Mayıs bir kıvanç oldu. Hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaş kanıyla sulanmadıkça vatan terk olunmaz.
Samsun'da başlayan savaş Samsun'da bitmez.
Ülkümüz onun ülküsü, türkümüz onun türküsü. Bugün bizim, yarınlar bizim. Gençliğin bitmez öyküsü. on dokuz Mayıs Kurtuluş Günü. Haydi, haydi yürü ileri.
Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş.
Ey büyük Atatürk, Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, Cumhuriyet Devleti'nin yılmaz bekçisiyiz. Her zaman, her yerde, her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize, senin izinden hiç yılmadan yürüyeceğimize, namus ve şerefimiz üzerine söz veriyoruz. Söz veriyoruz.
Gün geldi on dokuz Mayıs, bir kıvanç oldu. Devrimler yürü el ele, tüm inanç oldu. Devrimler yürü el ele, tüm inanç oldu. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş.